Evet. Sevgili Meriç Köyatası, önce bu gelişmeyle ilgili yorumunuzu alalım lütfen. İlerleyen saatlerde tabii ki biraz da olsa ekonomiye değineceğiz. En azından daha ilerleyen 3. bölümde. Evet, sizin için sürpriz oldu mu?
Şimdi öncelikle benim için sürpriz olmadı çünkü ben aylardır bu
<laughs> Evet. İfade ediyordunuz. Evet. Evet.
programda daha köprülerin altından çok sular akacak diyordum.
Evet, söylüyordunuz. Evet. O yüzden bu soruyla başladım.
Şimdi evet, şimdi ama ben önce bir hakkı teslim etmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bu programın adı Gazeteciler Masası. Ve bugün İYİ Parti'nin, bu arada ben yapım ekibine bir not, mesaj göndereyim. Benim kendi sesim kulağıma geri geliyor. Onu önleyebilirsek sevinirim.
Tamam.
Şimdi bugün İYİ Parti'nin toplantısı yapılırken, hani gazeteciler masası dedim ya, gazetecilikte önemli olan doğru haberi ve özel haberi vermek. Hem doğru haber vereceksiniz hem özel haber. Şimdi bugün İYİ Parti'nin toplantısı devam ederken birçok yorumcu da birçok haberci de daha İYİ Parti'nin masadan kalkacağını söylemiyordu bile. Fakat bizim Tele1'in Ankara muhabiri, yani <clears throat> Engin Açar'ı hakikaten ayrıca bir tebrik etmemiz lazım. O canlı yayın esnasında gündüz kalktı, dedi ki bu bendeki özel haberdir, doğru bir kulis bilgisidir. Benim aldığım bilgiye göre İYİ Parti masadan kalkacak dedi. Hakikaten de öğle saatlerinde Tele1 bunu özel haber olarak verdi. Ben muhabir kardeşimizi kutluyorum ilk önce. Hani gazeteciler masası olarak bunu ortaya koyalım. Şimdi ikincisi bir hayal kırıklığı mı? Hadi benim için hayal kırıklığı olmadı. Peki siyasette bir deprem gibi algılandı ama ben şimdi biraz önce Önder Bey'in, Önder İşleyen Bey'in Sol Parti Başkanlık Kurulu üyesi yaptığı analizi çok önemsiyorum ve çok katılıyorum da. Yani hemen hemen aynı şeyi söylüyoruz. Şunu söylüyorduk hep, yani Türkiye'de muhalefet bu altılı masadan büyüktür. Ama bu muhalefetin içerisinde Atatürkçü unsurlar yok. Sol dinamik unsurlar yok. Ve maalesef ve maalesef oy oranları fazla olmasa dahi hani sürekli karşı devrimcilerle kol kola girerek karşı devrimle mücadele edilmez diye ısrarla vurguladığımız bir konu vardı. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne gerçekten çok bence hayırlı olacak iyi bir fırsat çıktı. Ki Önder Bey'in de kanaati sanıyorum öyle, hani ikili yaptıkları görüşmeden sonra ve Kemal Bey'in de bugün yaptığı açıklama, hani soframız genişleyecektir. Çünkü altılı masa kendisi dışındaki muhaliflerin Kendilerine katılmasını engelledi. Kapıyı kilitlemişti. Engelleyenlerin kim olduğu da bugün ortaya çıktı. Kemal Bey bugün yaptığı açıklamayla biz hani Halil İbrahim sofrası gibi bereketli olsun, bu sofraya herkesi bekliyoruz diye. Ben de diyorum ki yani sofraya gitmek değil. Biz eğer bu işin içinde Atatürk ilkeleri olacaksa ve laiklik yapısını koruyacaksak sofraya oturmak değil, taşın altına ve vücudumuzu koymaya hazırız. Bütün Atatürkçü düşüncesi olan insanlar. Maalesef Atatürk dışarıda kalmıştı. Ha, sürpriz miydi? Değildi konuştuk. Ben isterseniz bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bir masadan kalkarken bir ilke gerekçe gösterip kalkarsanız ben saygı gösteririm. Ama şimdi Yalçın abinin konuşmaya başlarken söylediği bir söze de katıldığımı ifade edeyim. Yalçın abi dedi ki, benim hatırladığım dedi, Türk siyasi hayatında böyle bir ihanet, ve dedi bu ihanet de benim sözüm değil, Meral Hanım'ın sözü, tanık olmadım diye. Ben de gerçekten hani eskiye gidiyorum, yaşadığım dönemin öncesi tarihe okumaya, kitaplara bakıyorum, hatırlamaya çalışıyorum. Çok partili siyasi hayata geçtikten beri böyle bir hani ihanet denecek bir kopuş hatırlamıyorum. Niye? Çünkü siz masanın başından beri geliyorsunuz, artık son ana geldikten sonra uçurum kenarına bırakıp gidiyorsunuz. Ve şu çok büyük, ne diyeyim hani düzgün kelime bulmaya <laughs> çalışıyorum kaba olmamak adına, yani siyasi nezaket veya etik dışı, siz bir başka partinin içerisinden başka bir adayı öneremezsiniz. Ama destekleyebilirsiniz eğer çıkıyorsa. Yani Mansur Yavaş'ı Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterecekse, ama Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterecekse ben onu desteklerim. Ama ben kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ne sen illa Mansur Yavaş'ı aday göster, başkasını gösterirsen seni desteklemem demek, eğer ortaklık görüşmesi yapıyorsanız, siyasi etiğe sığmaz diye düşünüyorum. Ama şunun altını tekrar vurgulayayım. Bir umutsuzluk dalgası çıkmasın. Yani bu Türk siyaseti için çok daha geniş ufku olan, çok daha geniş fırsatlar yaratacaktır. Yani siz ilkeden bahsettik. Ne dedik? Siz oturdunuz, bakın yani benim altılı masayı sürekli eleştirme sebeplerimi hatırlayalım. Ortada 1960 Anayasası var, hadi 60 Anayasası'nı vazgeçtim. 1924 Anayasası varken gittiniz 1921 Savaş dönemi Anayasası'nı kendinize örnek aldınız. Siz kalktınız tarikatlere, cemaatlere dokunmama konusunda ve tuhaf bir laiklik tanımının altına imza attınız.
Siz kalktınız sadece altılı masa değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi programı da altılı masada hiçbir şekilde sosyal devleti önceleyen, kamusal ekonomi hedefleyen, vaat eden ekonomik program değildi. Hepsi makyajlanmış neoliberal ekonomi politikalarıydı. Bugün Türkiye'yi mahveden iki olgu var. Biri neoliberal düzenin yaptığı bir yıkıcı düzen var dışarıdan. İçeriden de Türkiye'yi darül harp görerek yağmalanacak ülke diye gören bir zihniyetle yıkım var. İki ayrı yıkımla karşı karşıyayız ve biz buradan çıkmaya çalışırken karşı devrimcilerle kol kola girdik. Bütün Atatürkçü güçleri, sol güçleri dışarıda bıraktık. Bu yanlıştan dönülme fırsatı doğduğu için ben Meral Akşener'in yaptığı şeyi Türkiye için hayırlı buluyorum.
Ama Sayın Köyatası, burada şöyle bir yorum gelebilir.
Yani
Yani İYİ Parti Atatürkçü değil, diğer partiler daha mı Atatürkçü?
hayır, Atatürkçü olduğu değil. Mesela bakın benim ve bizim gibi düşünenlerin altılı masaya itirazı İYİ Parti Atatürkçü değil diye değil. Tam tersi.
Yani böyle bir yanlış anlaşılmaya sebep vermeyelim program olarak.
Kalanlar Atatürk, kalanlar o yanlış anlaşılma.
Hı hı.
O yanlış anlaşılmasın. İYİ Parti, Altılı İttifak'a İYİ Parti nedeniyle eleştiri getirmiyordum ben. Altılı İttifak'a karşı devrimci siyasal İslamcılarla kol kola girdiği için eleştiri getiriyorduk. Ama İYİ Parti dahil hepsi tarikatlara dokunmama konusunda anlaştılar. Bu arada yani Meral Akşener'in yaptığı siyasi olarak etik dışıdır, ihanettir, adını ne derseniz deyin ama her şerden hayır doğar gibi ben bunun, bakın birkaç gün içerisinde Türk siyaseti çok daha ne diyelim rahat nefes alacaktır. Onu söyleyeyim. Çünkü şu andan itibaren eskiden yaptıkları şu hataydı. En ufak detaya kadar anlaşalım. Yani tarikatları ellemeyelim. Bunu kardeşim bizim anlaşacağımız tek bir nokta vardı. Neydi? Tekrar biz parlamenter sisteme geçeceğiz. Kuvvetler ayrılığını önemseyeceğiz. Yani kağıt üstünde olmayacak bir kuvvetler ayrılığını kuracağız. Ha ondan sonra da bir de söyleyebiliyorsan, hani diğer partiler tarafından engellenmiyorsan, sosyal devleti önceleyen kamusal ekonomik programlar uygulayacağız. Çünkü halk yoksulluktan kırılıyor Sedef. Yani biz siyaset konuşuyoruz ama toplumun eskiden %40'ı yoksuldu, şimdi %85'i yoksulluk sınırının altında.
Çok doğru ama işte biraz da gelen çok çok doğru. Yani hakikaten hayat pahalılığı hayatı artık yaşanmaz hale getirdi. Tarihi bir deprem yaşadık, acılar çok büyük. Adalet sadece bir isme dönüştü neredeyse. Buram buram her taraf işte adaletsizlik kokuyor. Korkunç bir baskı söz konusu her anlamda neredeyse Türkiye enkaz altında ve insanların ortak talebi bir değişim.
Ve bu değişimin gerçekleşmesi için de aslında başta Altılı Masa olmak üzere, tabii sadece onlardan ibaret değil ama büyük bir beklenti vardı, bir umut vardı. Hani Altılı Masa bu değişimin bir anlamda öncüsü olacak diye. Biraz bu siyasi deprem tanımı buradan kaynaklanıyor.
Orada tamam, evet deprem tabanı, evet haklısın, çok geniş bir umut vardı ama ben de diyorum ki şimdi o umut artarak büyüyecek.
Evet.
Çünkü diğer muhalefette olup esas dinamik güçler, yani laik yapıyı savunan dinamik güçler de sanıyorum artık bu muhalefetin içerisinde daha etkili yer alacaktır diye düşünüyorum.
Bu noktada Yalçın Bey'e sevgili Meriç'e son yorumları için söz vereceğim. Sonra yavaş yavaş artık programı toparlamak durumundayım. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani şimdi ben <clears throat> 8 yaşından beri tribüne giden bir futbol ve basketbol seyircisi olarak konuşmak istiyorum. Tabii biraz önce Yalçın abi Fenerbahçeli dediğim için özür dilerim, Beşiktaşlı. Ben de Karşıyakalı olduğumu söyleyeyim.
Rica ederim.
Ben daha sağlam bir Karşıyaka taraftarıyım. Maçlara giderim, tribünde olurum. Şimdi bugün esasında 4 Şubat oldu ama 3 Şubat Türkiye'de laikliğin, laik rejimin kurulmasını
Mart.
Mart
yani sağlayan
Mart.
düzeltelim. Ha.
3 Mart 3 tane kanun çıktı. Bir tanesi Şeriye Evkaf Kanunu'ydu. Bunun amacı dinin orduya ve eğitime girmesini önlemekti ve şer'i mahkemeler kaldırıldı. İkincisi eğitim birliği sağlandı. Kız erkek eğitim görmesi sağlandı.
Tevhidi.
Üçüncüsü de hilafet makamı kaldırıldı. Şimdi hani siyaset, spora da siyaset girmesin, orduya siyaset girmesin. Bu iktidar maalesef siyaseti dibine kadar soktu. Yalnız ben şimdi bugün olaylara biraz iyimser bakıyorum. Yani hani Meral Akşener'in çekilmesi de bir hayal kırıklığı oldu ama hani Atatürk devrimcilerinin, sol devrimci dinamik grupların ağırlığını koyacağını hissettiğim için onu hayra yoruyorum. Aynı şekilde Fenerbahçe taraftarının bir şartla, ama o şartımı da söyleyeceğim, maça alınmamasını da iyi buluyorum. Doğru bir karar diyorum. Neden? Bundan bir sene önce hatırlayın, bir milli maç oynandı Konya'da ve Konya tribünleri Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz diye inledi.
Şimdi Kayseri seyircisi, Kayseri başkanının yaptığı açıklamayı yapmaz. Eğer bu maça ak gençliği doldurmazlarsa, işte MHP'li ülkücüleri doldurmazlarsa, yani futbolla alakası olmayan insanları doldurup da böyle bir düzmece tezahürat yapmazlarsa ben inanıyorum ki, ben bu kadar bakın 8 yaşından beri maça gidiyorum.
Ha, yaparlarsa o acaba siyasete yani sporu karıştırmak olmayacak mı?
Hayır, siyasete bulaşma, hayır o bulaşmayacak, onu söylemek istemiyorum.
Ha. <laughs> Ha.
Benim demek istediğim şu, eğer o gruplar girmez ise Kayseri taraftarı, ben adım gibi eminim, gereken cevabı verecektir kendi başkanına da. Kayseri taraftarı da o protestoyu gösterecek.
Hmm. Evet.
Kayseri başkanı. Ama dediğim gibi dışarıdan bir grup gelip, çünkü bir Beşiktaş maçında hangi maçta hatırlamıyorum, Yalçın abi hatırlar. Bir Beşiktaş 1453 grubu diye bir grup çıkardılar. Bir rezalet çıkardı.
Aynen.
Sonra Beşiktaş çarşı grubu
Çarşı grubunu karıştırmak için çıkardılar onu, biliyor musun? Çarşıyı karıştırmak için.
sonra çarşı grubu onlara gereken haddini bildirdi. İşte aynı şey olmazsa ben adım gibi eminim. Kayseri taraftarı hükümet istifa diye bağıracaktır. Bunu da buradan bakın not ediyorum. Ama hani dışarıdan başkaları gönderilmezse. Bunu nasıl tespit edeceğiz? Bunu da ben spor muhabirlerinden rica edeyim, spor yazarlarından. Şimdi normalde bir futbol yani takımının fikstüre göre de değişir bu. Seyirci sayısı belli. Bu seyirci sayısı eğer hani Fenerbahçe ve işte Beşiktaş veya Galatasaray geliyorsa biraz daha artar. Ama bakın Fenerbahçe taraftarı geliyor diye değil. O şehirde, yani Kayseri'de ya Fenerbahçe'yi seyredeyim, Fenerbahçeli olmasam bile Fenerbahçe'yi seyredeyim diye maça gelen olur. Şimdi bu sayı geçmiş yıllarda bellidir, tribün rakamları. Onu spor yazarları ve spor muhabirleri çıkartır. Bakalım bu pazar günü ne olacak?
Evet.
Ekstra bir seyirci var mı yok mu onu anlayacağız. Yani bindirme kıta gelecek mi? Bir de <clears throat> bir başka tehlike şudur. Eğer, bakın buradan da ben Ali Koç'u çağrıda bulunayım ve Beşiktaş'a da Galatasaray'a da çağrıda bulunayım. Eğer şimdi <clears throat> deplasman için seyirci yasağı koymaya güvenlik gerekçesi diye İl Güvenlik Kurulu ve vali karar verebiliyor. Bunu rutin diye sayalım, varsayalım.
Bu arada da bu ilginç yani mahkemede taraf olan vali yani Kayseri valisi.
Ama evet.
Zaten Ali Koç ona da dikkat çekmiş yani.
Ama eğer Efendim uygunsuz tezahürat diye gerekçesiyle Futbol Federasyonu Fenerbahçe'ye veya Beşiktaş'a 3 maç 5 maç seyircisiz oynama cezası verirse ben burada Karşıyaka taraftarı olarak ve gazeteci Meriç Koyatasi olarak diyorum ki liglerden çekilsinler. Bakalım kaldırabilecekler mi? Yani Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta biz ligden çekiliyoruz. Çekilme kararımız da budur diye bunu UEFA'ya da FIFA'ya da kararı gerekçeleriyle bildirirlerse bakalım o kararın altından kalkabilecekler mi?
Evet. Evet.
O yüzden benim bir ikinci çağrım da budur.
Sevgili Meriç, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, değerli yorumlarınız için Yaşar Aydın'a, Emre Koç'a, Yalçın Doğan'a, Ali Haydar'a, Meriç Kayadası'na çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz bu saate kadar bizlerle kaldığınız için ve bütün bu akşamın özetini şöyle noktalayalım. Yani gümbür gümbür dipten gelen bir değişim talebi var. Mesele aslında isim değil, mesele bir aday değil, mesele bu saray rejiminin artık sona ermesi, demokrasi mi yoksa sultanizm mi ayrımı arasında bir seçime gidiyoruz. Halkımızın demokrasiden yana oy kullanması. Dolayısıyla aslında biz önümüzdeki seçimde bir isme değil, bir değişime oy vereceğiz. Bunun altını çizerek noktalayalım ve o değişimin de bu ülkeye nasip olmasını dileyerek hepinize iyi akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.